Yandan beni neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Ah, hamam böceği! Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim. Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Okay.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyene yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece. Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğumu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu.
Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Limondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var. Vay canına. Bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf, daha çok iş. Emma, neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf, meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Oh no! Hey, you!
Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi. Acaba şekerlerim nerede? Bulut, bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım. Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam? Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Ah, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum. Kahretsin, neden sadece yumurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor. Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın. Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak. Aa, burada ne var? Hadi birlikte açalım. Yaşasın, bende Hubba Bubba var. Leziz. Bende ise bu iğrenç bir böcekli bir lollipop var. İğrenç. Ama bunu hiç yemek istemiyorum. Bu iğrenç şeyi nasıl yalayacağım? Ah, bilmiyorum ama yapman gerekiyor. Tamam, tadına bakacağım. Aa, bu arada tadı çok güzel. Evet, çok iyi bir şey. Hepsini yemek istiyorum. Aa, her şeyin yolunda olduğuna sevindim. Bakalım bende ne var? Müthiş sakız. Hadi başlayalım. Kesinlikle çok lezzetli. Çok mavi, çok tatlı, inanılmaz derecede lezzetli sakız. Sanırım bir şeyler ters gitti. Aa, hamam böceği. Hayır, dilimde bir hamam böceği var. En lezzetli sakızım. Ha, şimdi de baloncuk yapalım. Şişirdik. Aa, aman tanrım. Hey kızım, neler olduğuna baksana. Orada bir hamam böceği var. Aa, peki ben ne yapacağım? Ah, aman tanrım, umarım uçup gitmiştir. Hayır, tam burnumda korkunç bir şey. <laughs> Evet, beni güldürdün. Pekala, açıyoruz. Elimizde ne var?
Bu ne? Bir kağıt ve jel mi? Ah, ben de seninkiyle aynı bir şey var. Bu harika. Tamam, sanırım tadına bakma zamanı. Çok lezzetli. Ben mavi jöleye bayıldım. Aa, ben de benimkini çok sevdim. Bu çok tatlı ve iştah açıcı. Bu çok havalı. Sadece onunla ne yapmamız gerektiğini anlamıyorum. Sanırım benim bir fikrim var. Böyle resim çizeceğim. Gözleri, kulakları, tamam, mutlaka gülümsemesi. İşte böyle tatlı bir palyaço ortaya çıktı ve şimdi onu yiyeceğim. Ama önce katlayacağım. Aha, bu bir pamuk şeker kağıdı. Ne kadar müthiş ve çıtır çıtır. Sence denemeye değer mi? Benim bir fikrim var. Bu kağıdı şimdi katlayacağım. Ve bir şey yapacağım. Sadece bir kağıttan değil, yenilebilir bir kağıttan origami yapıyorum. Ben çok iyi iş çıkarıyorum. Ne yaptığımı anladın mı? Baksana, bu bir uçak. Ve beni denize götürecek. Vay canına. Madagaskar'a uçacağım. Hey, neler oluyor? Geç şunu. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Aa, ama tüm kağıtlarım bitti. Seninkinden alabilir miyim? Hey, hayır. Ha, bak ne buldum. Hadi seninle böyle tic tak toe oynayalım. Tamam. Şimdi sen.
Okay.
Evet, aslında bu gerçekten harika bir fikir. Mavi tatlı jeli kullanacağım. Ben de benimkiyle burada süreceğim. Aa, şimdi buraya, ben de buraya. Aa, ben de böyle süreceğim. Tamamdır. Şimdi benim sıram. Şimdi ise ben ve ben kazanıyorum. Aa, çok eğlenceliydi. Tamamdır, şimdi yiyelim. Evet, harika bir şey. Al bakalım. <laughs> İkimiz de yiyelim. Aa, ben başlasam daha iyi olur. Tamam, öyle olsun. Aa, baksana. Ne kadar ilginç bir şey. Şimdi açacağım. Aa, bunlar harika ekşi sakızlar. Mutlaka yenmesi gerekiyor. Çok eğlenceli. Ve tabii ki bu jölenin tadına bakacağım. Ah, inanılmaz derecede lezzetli ve ekşi. Aa, yüzüme ne oldu? Kendime ilginç bir sandviç yapacağım. Bu ekşi çiğneme şekerini alacağım. Üzerine jeli süreceğim. Ve bir tane daha tatlı ve ekşi bir sandviç olacak. Tüm bu şeyi şimdi yaptım. Ve bunları aslında yemek zorunda olduğumu da hatırlıyorum. Tamam, tadına bakalım.
Ama inanılmaz derecede ekşi. Tamam, bakalım bende ne var? Aha, baksana. Bu yıldız savaşları süper değneği. Aa, aman tanrım, baksana şu çubuğa. Çok tatlı. Ben de istiyorum. Şimdi sana bir oyun oynayacağım. Eğlenceli bir şey buldum. Hadi ye bakalım. Şimdi ne yapacaksın acaba? Ah, bu lezzetli bir şey. Ama hayır. Yüzüme ne oldu? Bu çok ekşi, korkunç. <laughs> Çok komiksin. Şimdi ben çevirir miyim? Ah, göz. Ben gözlere bayılırım. Bu çok güzel bir şey. Ama bu gözü çok tatlı bir şekilde bu toza daldıracağım. Baksanıza, inanılmaz derecede güzel. Tatlı, tozlu, lezzetli jelibon en iyi şeydir. Bakalım tadına. Müthiş, çok güzel. Durması imkansız resmen. Ve bu arada hala mavi bir içeceğim var. Tabii ki onu da unutmadım. Son damlasına kadar içeceğim. Çok lezzetliydi. Hadi sende ne var? Bakalım. Aa, bu pembe toplar mı? Ama bu ne? Lezzetli olup olmadığını merak ediyorum. Bakalım. Aa, tamam. Tadını sevdim. Hiç de fena değil. Şimdi ise böyle bir pipetle hepsini alacağım. Ah, çok lezzetli ve güzel. Aa, boğazımda kaldı. Sıkıştı. Yardım et. Nefes alamıyorum. Acele et. Hadi ama şimdi seni kurtaracağım. İşte böyle, hadi. Ah, tamam. Teşekkürler. Şimdi nefes alabiliyorum. İyi misin? Evet arkadaşım, bu harikaydı. Hadi taş, kağıt, makas. İşte bu, ben kazandım. Aha, baksana ne aldım. Çok lezzetli tatlı bir lollipop. Harika. Ah, ve onu böyle mavi bir toza daldırabilirim. Şimdi lollipop ve tuvalet tozuyla birlikte çok ilginç, ekşi bir kombinasyon oldu ama çok sevdim. Bakalım bende ne var? Vay be, bu çok güzel. Yüzük özellikle benim için yapılmış. Aa, evet, müthiş görünüyor. Aa, bakalım burada ne var? Benim bir jelim var. Yüzüğümüze böyle jelle sürüyoruz. Ve şimdi tadına bakıyoruz. Nefis bir şey. Bu çok tatlı ve lezzetli. Aa, ama ekşi olmasına rağmen hala çok iyi.
Ah, baksana benim bir fikrim var. Ben alabilir miyim? Aa, bir düşünelim. Tamamdır. Evet, anladın beni. Hadi değişelim. Ha, bakalım bu tuvalete böyle soktuğumda ne olacak? Aa, lezzetli ve ekşi. Ben de jelini böyle deneyeceğim. Ah, inanılmaz derecede ekşi ama çok lezzetli. Çok tatlı ve çok ekşi, çok eğlenceli. Peki ilk kim olacak? Ah, seninkini açacağım. Mentos mu? Mentos harikadır. Bak ne kadar eğlenceliyim. Bu çok güzel. Tamamdır, şekeri yakaladım. <laughs> Evet, çiğnemesi gerekiyor. Ah, ben bayılırım Mentos'a ama sende ne var? Vay canına, bu güzel pembe kola mı? Baksana bu şık şapkaya, onu takacağım. Ve kolayı açacağım. Tamamdır, hepsi bu kadar. İnanılmaz lezzetli bir şey. Ah, bayıldım. Mükemmel. Ben de deneyebilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Ama benim Mentos'um var. Tamam kızım, şimdi sana bir şaka yapacağım. Beni sinirlendirmemeliydin. Aa, neler oluyor böyle? Neden kola gelmiyor hiç? Ne oldu? Vay be! Aslında ben bunu düşünmüyordum ama neyse, eğlenceliydi.
O ne? Bir tane en peşinde arabayı süsleyecek mi?
Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım.
Her yeri pembe mi?
Kapıları bile her köşeye kapatacağım. Güzellik. Mükemmel bir arabam var. Kimsede böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi?
Vay canına. Neyse. Ona göstereceğim. Evet, bir fikrim var. Dikenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok. İşte siparişiniz. Çok hızlılar ya, teşekkürler. Oo, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kıza havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. 3, 2, 1. Hazır. Mükemmel. Son dokunuş. Bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var? Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor.
Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Tekerlere de yapıştıralım. Mükemmel.
Bu ne? Bana mı öyle geliyor? Vay canına. Bu habere bir bakın. Tamam. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan süsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet, benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yemeye yetmeyecek.
Bu ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak. Yumuşak değil. Tutkalın kurumasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek. Size söylemiştim. Daha büyük kafatası da şuraya. Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım.
Oh.
Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım Vita ne yapacak?
Ne kadar güzel. Ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi?
Kıskanıyor musun?
Ne ya?
Arabamda herkese yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. Usludur.
Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bebeğim sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be, çok hızlı. Teşekkürler, bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki, hoşuna gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen.
Ne kadar da harika bir arabam var.
Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ne kadar yakışlıyım. Bu ne güvenlik ama. Açık kaymış. Haha, bu ne bak. Küçücük. Acele et. Acaba orada ne var? Para mı? Oh, hayır, bu köpek. Korkunç köpek. Hadi koş, acele et.
Bu ses de ne? What? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. Hayır. Çantam. Bu ne koruma ya?
Çanta mı? İyi çocuk. Vita, bu senin galiba.
Çantam evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Ah sen, eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler.
Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır, şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon eklemeye kaldı. Evet, mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun. Rahat bir eğlence için yumuşak sandalye de şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım. Vay canına, bu ne? Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Bize katıl.
Vay canına, ne kadar eğlenceli, hoşuma gitti. Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam. Size nasıl eğleneceğinizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım. Parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Diğeri de burada. Süper. Ve disko topu tabii ki. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve partim hazır. Mükemmel ve müzik. Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın.
Bu ne? Vay be, çok havalı, hadi gidelim.
Aynen.
Peki ya ben?
Arkadaşlarım geldi. Hep birlikte eğlenelim. Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Düzeltmem gerekiyor. Alex, hadi birlikte eğlenelim.
Ne kadar tatlısın ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın?
Tabii. Dikkatli ol, ben asla kaybetmem.
Sana nasıl oynayacağını göstereceğim.
Vay be, eğlenceliymiş. Teklif ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.